Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir vlogdan selamlar. Bugün bu gördüğünüz çakma P C X ile <laughs> uzun yola çıkıyorum. Şöyle göstereyim size. Neden çakma P C X dedim? Markası Mondial ama birebir P C X'i kopyalamışlar. Sadece ufak tefek değişiklikler var. Şimdi yola çıkıyorum ve yoldan görüntüleri size aktaracağım. Burada da bir Repsol var. Yola çıktım. Hava rüzgarlı. Motor da hafif olduğu için bayağı sallıyor. Ama <laughs> uzun zamandır böyle küçük C C bir motorla uzun yola çıkmamış. Farklı bir deneyim olacak. Ee, yaklaşık elli kilometre yol gideceğim. elli de dönüş yüz kilometre. Dağlık yollardan gideceğiz. Ağaçların arasından. Şu an seksen civarı bir hız yapıyorum ama zaten çok daha fazla gitmiyor. Hava rüzgarlı. Umarım ses size güzel geliyordur. Ben ilk, e, iki bin on bir senesinde, iki bin on bir iki bin on iki sanırım, benim R yüz yirmi beş bir motorum vardı, Yamaha. <laughs> yüz yirmi beş C C ile memleketimden Mersin'e gitmiştim. Ama o yol bitmemişti ya. O zaman tabii genciz. İşte motorumuz var, racing görünümlü, havalıyız. Kaskımız, eldivenimiz, montumuz bilmem ne falan. Erkekliğe de bok sürdürmüyoruz tabii ama <laughs> öyle bir yorucuydu ki o yol. Yani her yüz kilometrede bir duruyorsun. yüz yirmi beş C C motor, sırtımda sırt çantam var. Yokuşu çıkamıyorsun. Ee, yokuşta bir çekiyorsun kenara yani dinlenmek için, bekliyorsun falan filan. Yani o Mersin yolu eziyet geliyordu. Ama o heyecanla gidiyorduk tabii. Yani bu yollarda yüz yirmi beşlik C C ile unutamıyorum ya, o günlerim çok güzeldi. <laughs> yüz yirmi beş C C ama racing görünümü var motorda. Yanıma arabalar geliyor böyle bana el gösteriyor. Hadi diyor bassana. Ama gidemiyorsun ki, zaten son hızdasın. Ben de depoyu gösteriyordum abi. Benzin yok diyordum yani.
O şekilde yavaş yavaş maksimum yüz yirmi kilometre hızla gideceğim diye uğraşıyordum. sekiz yüz dokuz yüz kilometreyi. Böyle anılarım var. Ha, ondan sonra tabii Mersin'den Kıbrıs'a geçtim o motorla. Kıbrıs'a gittim. Kıbrıs'ta bir motor tamircisi. Dedim ki ona, abi böyle böyle yani bu motor gitmiyor. Bir şey yapalım, bu motor daha hızlı gitsin. O da bana dedi ki arka dişliyi küçülteceğiz. Tamam dedim ben de. Arka dişliyi biz küçülttük. Şuradan geçebilir miyim ki ben bununla ya? Hadi bismillah. Hadi oğlum. Çakma P C X'im benim. Ne anlatıyordum? Ha tabii biz arka dişliyi küçülttük. Ya öyle bir oluyor ki artık. Aynı yolu tekrar geliyorum çünkü biliyorum yolda nasıl oldu. Normal çıkamadığım, yokuş çıkamadığım, yani böyle üçüncü viteslere, dördüncü viteslere kadar düştüğüm yollarda birinci vitese kadar düşüyorum. Gitmiyor motor. Ama yokuş aşağıyı gördüğü zaman da yüz elli, yüz altmış gidiyor. <laughs> Ne eziyetti ya. on iki saatte mi, on üç saatte mi ne varmıştım memlekete. Tabii ondan sonra memlekette sattım o motoru dedim. Ben bununla dönmem. Sonra Suzuki G S X R almıştım. Aa, güzeldi. Güzel anılar. Yani yollarda anı biriktirmek, iki teker üzerinde gitmek çok güzel şeyler katabiliyor insana. Benim toplamda Türkiye genelinde yaklaşık yüz elli yüz altmış bin kilometrem var motorda. Hep uzun yol seyahati yapıyordum. Ve bunları racing'de yapıyordum. Ee, daha sonra tabii şu an sport tuning bir motorum var. Biliyorsunuz zaten Ducati Multistrada. Şu an diyorum ki racing gerçekten saçmalıkmış yani racing kullanmak. O yüzden buradan racingçilere <laughs> boşa vakit harcamayın derim. O seksen dokuz, doksan, doksan bir gidiyor. Oo, rüzgar çok savuruyor. yüz. Birazcık yatalım.
yüz üç, yüz beş. Adamlar ne güzel yere ev yapmış ya. Güzel yerde yaşıyoruz ya. Deniz. İstediğin zaman deniz kenarına gidiyorsun. İstediğin zaman yukarı dağlara çıkıyorsun. Oo, yokuş aşağı. Hadi bakalım. yüz on dört. yüz on beş. yüz on dört, yüz on beş. Ayak. Dediğim gibi arkadaşlar bu motor Honda P C X yüz yirmi beşin aynısı. Ama Mondial'i. Çinler yine yapmış yani. Çakma P C X diye o yüzden dedim. yüz yirmi beş C C. Güzel ya. Gidiyor yani. Konforlu. Ben sevdim. Tam şehir içi. Şehir içi için ideal bir motor. Yani aralara girmekte zorluk çekmezsiniz. Tam kamerayı kapattım. Dedim ki sizi çok fazla sıkmayayım. <laughs> Işıklarda durdum. İlk gösterdiğim Repsol'lü vardı ya. O durdu yanımda. Bakıyor. Diyor ki abi <laughs> kaskın ve kameran motordan pahalı. <laughs> Kamera açık kalsaydı güzel bir muhabbet dönecekti orada ama sonra anlattım ben de durumu. Dedim böyle böyle benim motorum var. Ama dedim şimdi arkadaşımın motorunu aldım. Bir köye onu almaya gidiyorum. Hem de bu motorla vlog çekmiş oluyorum dedim. Farklılık olsun diye. O da gülüyor. <laughs> Güzel bir muhabbet döndü. Ay.
Şuralar kapanıyor ya. Vallahi yağmura yakalanmasak bari. Bayramda havalar yağışlıymış. Ne güzel plan kurmuştum. Uzun yola çıkıp kampa gidecektim ve size kamp videoları da atacaktım. Ama nasıl gideceğiz, nasıl yapacağım bilmiyorum şimdi. Vallahi beni tek korkutan şu an şu hava. Oğlum, eğer hava yağmadan gider gelirsem güzel olacak.
And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. Yeah. I let somebody, let somebody, let somebody go. And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. Straight to the heart. I went a long time acting like I wasn't broken apart by you. Wait in the dark. I try to cover up the mistakes and the pain and the scars from you. And I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said It's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody, and I let somebody know me better. I thought that I would miss her more, but I wake up and I feel better. Cause I let somebody, let somebody, let somebody go. We've been going on forever. There's no more crying on the floor. And she said it's now or never. So I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh. Yeah. I let somebody, let somebody, let somebody go. Ooh.
Arkadaşlar ben geldim çoktan. Ama tabii muhabbete daldığımız için ve kendimizi bahçeye attığımız için <laughs> konuşmayı unuttum. Videoyu başlatmayı da unuttum. Şimdi geldik buradan böyle taze taze dutlardan topluyoruz. Buraya daha önce de gelmiştim hatırlarsanız kendi motorumla. Hatta ıslandım gittim. Çamura battık dedik. İşte o yer, bu yer. <sighs> Burayı düzlüyorduk diğer videoda hatırlıyorsanız. Şimdi düzlendi. Ev geldi. Böyle topladık. Başka ne toplasam? Çok güzel ya. Böyle bahçe. Her şey taze. Ulan yılan mulan bir şey çıkar mı acaba? <clears throat> Ha, bunlar güzel. Hünnap. Bilen bilir mi diyeyim? Siz biliyor musunuz diyeyim. Benim hoşuma gidiyor, değişik. Değişik bir şey. Şöyle onlardan da alayım. Ha, bir tane de burada var. Takavit! Başka ne çalsam diye bakıyorum ya.
Kanka oruçlu değilsen dutlardan ye.
Ha?
Dutlardan ye oruçlu değilsen.
Yok, yemeyiz. Biz İmam-ı Rabbani evlatları.
Kayıt. La az önce kayıtta mıydın lan?
Oh. Ha?
Az önce kayıtta mıydın?
Ha, değildim.
Harbi mi?
Ha. Şimdi şurada toplarken açtım.
Fişlemedin değil mi beni? <laughs>
<laughs>
Oğlum dereotu arıyorum bak, koklaya koklaya. <laughs> İlkel yöntemlerle dereotu bu değil. Bu değil. Bak şunlar dereotu mesela.
Koklayayım bakayım.
Kokladım. Bir kokla.
Oh. E bu?
Neyse yeter.
Kanki bence bu da dereotu ama bu ağaca dönmüş artık.
Dereotu diye bir başka bir şey götürüp milleti öldürmeyelim. Sen şunu yapar mıydın çocukken?
Aa evet.
Bak. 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 <laughs>
Bir de bunu tek tek atıyorduk.
Neyse köye gitmesi lazım. Tamam yeter.
Ah.
Bak gel gel.
Vallahi hava kapanıyor. Hadi gidelim.
Kokla.
Sok kaskın için. Oğlum örümcek var orada ya.
Amına.
<laughs> Buraya giderse görürüm ben seni. <laughs> Hadi gidelim.
Şuranın yeşilliğine bak, şuranın kuraklığına bak.
Hey ya.
Motorun altına sığar.
Size biraz motordan da bahsedeyim. Bence şehir içi ve uygun fiyata alabileceğiniz motor bu. P C X'e evet bildiğimiz bir marka. Honda gibi kaliteli bir marka yapıyor. Ama o kadar para vermektense şehir içi işe gel git için çok ideal bir motor bence.
Su soğutmalı abi, şehir dışına da gider yani.
Su soğutmalı. Şehir dışına
Gider ama.
<laughs> gidelim. Bunlar nevaleler.
Dur.
Evet arkadaşlar, tekrar dönüş yoluna geçtik. Tunahan'ı aldım. Oyalanmak istedik bahçede biraz daha ama hava karardı. Ee, biraz daha yağmur atmaya başladı. Islanmadan Alanya'ya yetişmeye çalışacağız. Herhalde ıslanmayız. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Galiba ıslanacağız ya. Baksanıza şuradaki havaya, simsiyah kapanmış. Giderken hava iyiydi ama birden değişmiş. Haydi bakalım artık şansa. Evet, mutlu son. Geç bile kaldı zaten. Yine ıslanıyoruz. <laughs> Islanmaya alıştık.
Zaten belliydi havanın yağacağı. Birden kapandı ve yağmuru şu an bırakıyor maalesef. Keşke eldivenlerimi falan giyseydim, onları da giymedim. Bugün de böyle çakma P C X ile <laughs> ıslanarak gidiyoruz. Güzel güzel. Severiz. Islak su motorcusu değiliz biz. Neyse ki daha fazla ıslanmadan geldik. Çünkü hava bayağı patlayacak belli. Bu da böyle bir vlog olsun. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Ne?
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.